Hadisi 1319. Hadis Ukbe bin Amir'den rivayet edilen bir hadis. Ukbe bin Amir'in ismi zikredildiğinde hadis tarihine geçen bir durumu da izahta fayda var. Ebu Eyyub el Ensari yani Halid bin Zeyd, şu anda İstanbul'da kabri olan ve Akşemseddin Hazretlerinin İstanbul'un fethinden sonra kabrini keşfettiği Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın güzide sahabilerinden bir tanesi, bayraktarı ve Hazreti Peygamber'i Mekke'den Medine'ye hicretinde evinde misafir eden sahabe-i kiramdan bir hadisi beraber mütalaa edebilmek için Ukbe bin Amir'le Ebu Eyyub el Ensari'nin ta Mısır'a kadar, Medine'den Mısır'a kadar gittiğini ve Mısır'da bulunan Ukbe bin Amir'le, yani kim bir Müslümanın dünyada ayıbını örterse ahiret gününde Allahu Teala o kulun ayıbını örter hadisini diyor. Sadece Allah Resulü'nden duyan ikimiz kaldık yani. Gel bu hadisi tekrar bir mütalaa edelim diyerek ilk ravisinden mütalaa için Ebu Eyyub el-Ensari'nin ta Mısır'a gittiğini görüyoruz. Hatta başka rivayetlerde de görüyoruz. Ali bin el-Medini örneğin zikrediyor. Yani muhatabı diyor ki sen sadece hadis için mi geldin? Yani bu beldeye örneğin hac, umre vesaire ticaret için mi geldin yoksa hadis almak için mi? Erruhle fi talebil hadis mi? Ben diyor hadis almak için geldim. Yani orada hadis aldığı anda umresini de haccını da yapabilirse ne âlâ yani. Yani asıl gaye errıhle fi talebil ilm ya da errıhle fi talebil hadis. Yani ilim yolculuğu ya da hadis talebi için yapılan yolculuk. Kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve huve alel minberi yakravu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi minberdeyken şöyle okuduğunu işittim. Ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvvetin illa innel kuvve ramyu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'dan bir ayet okuduğunu ve bunu izah ettiğini, yani tefsir ettiğini Ukbe bin Amir zikrediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gücünüz yettiğince kuvvet hazırlayın. İşte kuvveti de açıklıyor. Ela innel kuvvete erramyu. Dikkat edin, kuvvet atmaktır şeklinde ifade ediyor Allah Resulü. Ela innel kuvvete erramyu. Ela innel kuvvete erramyu. Allah Resulü'nün bunu 3 defa tekrar ettiğini, kuvvet atmaktır, kuvvet atmaktır, kuvvet atmaktır şeklinde tekrar ettiğini görüyoruz. Hatta Doktora tezine geçmeden önce hocalarımız, yani doktora tezi hazırlayacak adayı sınav ederler. Bu tüzüklerde de, yani yönetmeliklerde de vardır enstitülerinin. Hocalarımız bana sormuştu, örneğin buradaki kuvvet hazırlama durumunu sormuşlardı. Yani bazıları bu tür durumlara tarihi deyip geçip gidebiliyorlar yani. Bu ayetin örneğin kuvvet hazırlayın. Orada hayl geçiyor ayetin devamında. Ribat geçiyor yani. O dönemde ribat örneğin hazırlık at ise, ok ise, yay ise, gürz ise, kılıç ise bugün sadece bunlar değil ki yani. Örneğin her türlü teçhizat, uçaklar, gemiler, yani insansız hava araçları. Şimdi siz o devirde kaldı bu at ile hazırlık, yani bu ayet o dönemi ilgilendiriyor dediğinizde Kur'an'ın evrensel özelliğini bir nevi niteliğini zedelemiş oluyorsunuz. Çünkü Allah Resulü kuvvet atmaktır diyor yani. Buradaki atmak yani bir taş atmak mıdır? Evet, Filistin'in elinde cephane yoktur, taş atıyor yani. O zalimin kafasını gözünü parçalamak, kendilerine musallat olan o Yahudi'yi kendi beldelerinden uzaklaştırmak için. Peki onların elinde bir silah olsa, silah sıkana karşı silahla mücadele etse daha iyi değil mi? Yani intifada ne demek yani? Ölümüne mücadele etmek demek yani. Böyle bir hareketin 1948'den bugüne kadar Filistin'de devam ediyorsa yani biz bu topraklarda varız ve varlığımız devam edecek demektir. Yani son kanımıza kadar burada mücadeleye devam edeceğiz. Bakın ki alemi İslam maalesef Filistin'i hep yalnız bırakıyor yani. İşte bu davasında işte en son örneğin emperyalist güçlerin kalkıp Kudüs'ü başkent ilan etmesine İsrail'in bir nevi destek vermeleri, ardından alemi İslam'ın kalkıp hayır Kudüs ebediyen Filistin'in başkentidir demeleri ne kadar yani onların mücadelesi karşısında evet bir karar alınmıştır. Filistin'in başkentidir Kudüs. Öbür tarafta bir karar almıştır. Yani Kudüs İsrail'in başkentidir şeklinde. Ama bunun fiiliyata geçmediği, Oradaki Filistinli kardeşlerimizin mücadelelerine bir nevi derman olmadığı, bu kararın bir nevi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği anlamda hazırlık yapılması gerektiğine dair hazırlıkların bir nevi Müslümanların oradaki Filistinli kardeşlerimize madden sadece desteğin yetmediğini, o silah sıkan kişilere sadece atılan bir sapanın yetmediğini, onların da o toprakları müdafaa edebilmesi için, o topraklarda mücadele edebilmesi için düşmana karşı aynı nitelikli silahlarla karşılık vermeleri gerektiğini bu hadisten anlamamak mümkün değil yani. Şimdi aklı evvel adam diyor ki bu ayet o dönemi ilgilendiriyor. Tarihseldir. İşte hocamıza sorduğu sual karşısında bu ayetin tarihsel olmadığını, Allah Resulü'nün kuvvet atmaktır. O dönemde at ise, o dönemde yay ise, gürz ise, bu dönemde uçaktır, bombadır, füzedir şeklinde algılanması gerektiğini ifade etmiştik. Aynı kanıdayız. Yani o dönemde ne diyorsak bu dönemde de aynısını söylemek durumundayız. Kur'an'ın ayetleri evrenseldir. O dönemde inmesi daha sonraki insanları kapsamayacağı anlamına gelmez. Bu Kur'an'ın son inen ayetine aykırıdır zaten. Estaizu billah, bismillah. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum nimeti ve raditu lekumul İslam'e dine. Allahu Teala Maide suresinin okuduğum 3. ayetinde ifade ediyor ki ben bugün sizin dininizi tamamladım. Yani üzerinize nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçtim. Bir başka ayette Estaizu billah, bismillah. Ve men yebtagi gayrel İslam'e dinen felen yukbele minhu ifadesiyle, yani İslam dışında kim bir din ararsa ondan kabul edilmeyecektir ayetiyle de İslam'dan başka Allah Teala'nın bir dinden razı olmadığını ve İslam'ı mükemmel bir din olarak, son din olarak gönderdiğini ifade ederek bu ayetlerin evrensel olduğunu ve hükmünün kıyamete kadar geçerli olduğunu ifade ediyoruz. Sesimiz, nefesimiz nereye ulaşıyorsa sevgimiz, hürmetimiz, muhabbetimiz oraya ulaşsın.